Beşinci söz Aksaray Milletvekili Sayın Hüseyin Altınsoy'a ait. Süreniz 5 dakika. Buyurun Sayın Altınsoy.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, 2025 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu, Maliye Bakanlığı Bütçe Kanun teklifi üzerinde söz almış bulunmaktayım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. 2025 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi, yatırımı, istihdamı, üretimi ve ihracatı destekleyen, sosyal refahı artıran bir yaklaşıma sahiptir. Bütçemizde büyümenin sağladığı imkanların toplumun bütün kesimleriyle paylaşılması esas alınmıştır. Değerli milletvekilleri, yakın coğrafyamız başta olmak üzere dünyanın farklı bölgelerinde güven ve istikrarı tehdit eden pek çok gelişme yaşanmaktadır. Bu tarihi dönemde arka arkaya gerçekleşen hadiseler insanlığın, toplumların ve ekonomilerin köklü bir dönüşüm noktasına geldiğine işaret etmektedir. Ortalama yıllık büyüme açısından değerlendirildiğinde dünya ekonomisi bu süreçte %2,6 oranında büyürken Türkiye ekonomisi %5,9 oranında büyüme ile dünya ortalamasının iki katından daha fazla büyümeyi başarmıştır. Bu sonuçlar Türkiye'nin ekonomik gücünü ve dirençli yapısını açıkça ortaya koymaktadır. Hükümetlerimiz döneminde bir taraftan mali disipline kararlılıkla devam edilirken diğer taraftan da bütçeyi faiz bütçesi olmaktan çıkararak hizmet bütçesi haline getirdik. 2002 yılında milli gelire oranla %14,3 olan faiz giderlerini oldukça düşük seviyelere indirdik. Nitekim 2025 yılı bütçesinde faiz giderlerinin %3,2 seviyesinde olması öngörülmektedir. Türkiye'nin risk primi CDS Mayıs ayında 700 baz puan üzerindeyken bugün 250 baz puanın altına inmiştir. Bu düşüş Türkiye'yi benzer ülkelere göre daha iyi bir konuma getirmiş, ayrıca dış borçlanma maliyetleri de önemli ölçüde düşüş göstermiştir. Kapanan ve açılan iş yeri sayısına baktığımızda 2024 yılı Ekim ayı itibariyle 95.367 şirket kurulmuş, 21.656 şirket terkin edilmiştir. Bu yıl sonuna göre mal ihracatımız 262 milyar dolar olarak gerçekleşeceği öngörülmektedir. Yine Hazine ve Maliye Bakanlığımızın 2025 yılı bütçesinin ise 6 trilyon 599 milyar lira olacağı öngörülmüştür. Ülkemizde Vergi yükünün yüksek olduğu algısı gerçeği yansıtmamaktadır. Toplam vergi yükü sıralamasında %23,5 ile 38 OECD ülkeleri arasında en düşük vergi yüküne sahip 5. ülkeyiz. Vergi yükü ortalaması OECD ülkelerinde %34 iken AB ülkelerinde %40 seviyelerindedir. Bütçemizde 2023 yılında depremlerin yol açtığı hasarların bertaraf edilmesi amacıyla 2024 yılında 1 trilyon 28 milyar TL tutarında deprem harcaması yapıldığı da öngörülmektedir. Değerli milletvekilleri, kalkınmanın en temel unsurlarından olan eğitimi 2002 yılından beri bütçelerimizde en öncelikli alan olarak gördük. Bütçe teklifimizle merkezi yönetim bütçesinden 2025 yılında eğitime %14,8 oranı ile en büyük pay ayrılmaktadır. Yine hükümetlerimiz döneminde en fazla önem verdiğimiz konulardan birisi de sağlık hizmetleridir. Vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerinden en iyi şekilde yararlanmalarını sağlamak amacıyla merkezi yönetim bütçesinden sağlık hizmetleri için 2025 yılında 1 trilyon 106 milyar lira kaynak ayırıyoruz. Değerli milletvekilleri, sosyal yardımlar için ayrılan bütçe 2025 yılında 650,9 milyar liraya çıkartılmaktadır. Yine tarıma ayrılan kaynak 705,6 milyar lira ile en yüksek seviyelere ulaşmıştır. Ulaşım alanda yapılan çalışmalar neticesinde demiryolu hat uzunluğumuz 2024 yılı Eylül sonu itibariyle 13.919 kilometreye ulaşmıştır. Sayın Bakanım, ülkemizin kuzeyini güneyine bağlayacak Aksaray Ulukışla Yenice hızlı tren hattı yolcu ve yük taşımacılığı açısından hayati öneme sahip bir projedir. Bu projenin yapım ihalesinin bir an önce yapılmasını Aksaray ili olarak talep ediyoruz. Yine 2024 yılı Ekim ayı itibariyle
Buyurun tamamlayın lütfen.
29.623 kilometreye ulaşan bölünmüş yol ağımız ile 77 ilimizi birbirine bağladık. Turist sayısına baktığımızda 61 milyon ziyaretçi ve 60 milyar dolar turizm gerçekleştirmesi öngörülmektedir. Yine 62 savunma projesi yürütülürken 2002 yılında proje sayımız 16 kat artarak 1000'in üzerine çıkmıştır. Savunma sanayinde yerli ve milli oranımız %80'lere ulaşmıştır. Değerli milletvekilleri, 2025 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu ve 2023 yılı Kesin Hesap Kanunu teklif görüşmeleri Plan ve Bütçe Komisyonumuzda 39 gün, 235 saat, 21 birleşim ve 81 oturumda tamamlanmıştır. Ben burada sözlerime son verirken Hazine ve Maliye Bakanlığımızın bütçe hazırlıklarında emeği geçen başta Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek olmak üzere tüm bürokratlarımıza, üyesi olmaktan onur duyduğum Plan ve Bütçe Komisyonu